En büyük zevki okumak olan bir entelektüel. Doğu'yu da Batı'yı da çok iyi bilen, çağdaşlarının aksine ülkesinden utanmayan bir aydındır. Kendi ifadesiyle hayatını Türk irfanına adayan münzevi ve mütecessiz bir fikir işçisi Cemil Meriç. Babası Mahmut Niyazi Bey, Balkan Savaşları yüzünden ailesiyle birlikte Dimetoka'dan Hatay'a gelip yerleşir. Ve Hüseyin Cemil Meriç 12 Aralık 1916'da Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde doğar. Bazıları taşla doğar, bazıları kılıçla. Ben kalemle doğmuşum. Dediği gibi Cemil Meriç'i Cemil Meriç yapan çocukluğundan başlayarak deliler gibi okuması ve yazmasıdır. Tıpkı çok aç bir insanın yemek yemesi gibi. Çölde kaybolan birinin su içmesi gibi okur. En tatlı hatırasının babasının aileyi etrafında toplayıp kitap okuması olduğunu söyler. Bütün harçlığını kitaba yatırmaktadır. Hatta satın almaya gücü yetmediği zamanlarda kitapları kiralayarak okur. 1936'da İstanbul'a gelip Pertevniyal Lisesi son sınıfa kaydolur. Lisedeyken Fransızcayı ana dili gibi öğrenmiş, çoğu divan şairini okumuştur. Bu yüzden de lisem üniversitemdir der. Lisedeyken Nazım Hikmet'le de tanışır. Nazım o yıllarda okudum. Anlamadım ve sevmedim. 19'unda putperesttir insan. 1936'da ben çocuktum. O devdi. Nazım bir davanın kanatlarında yükseldi. Şairi mitoslaştıran uğradığı zulümler oldu. Meriç beş parasızdır. Nazım Hikmet para karşılığında kendisi için Fransızcadan birkaç kitap çevirmesini ister. Meriç kitapları çevirir ama hüsrana uğrar. Emek savunucusu Nazım Hikmet çeviri ücretini ödemez. Ve bir avuç hayal kırıklığı ile parasızlıktan dolayı Hatay'a dönmek zorunda kalır. Hayatım bir trajedidir. Birinci perde evleninceye kadar geçer zaman. Yıldızsız, Allahsız, cıvıltısız katran gibi bir gece. İkinci perde ise evlilikle başlar. Göğ yıldızlarla dolu. Çocuklarım, kitaplarım. Ve bir öğretmen olan Fevziye Hanım'la evlenir. İstanbul'a döndüklerinde iki çocukları olur. Mahmut Ali Meriç ve Ümit Meriç. Meriç ailesinin İstanbul günleri önceleri tam bir sefalettir. Yaptığı çevirilerden hak ettiği ücreti alamaz. Duvar aralığından yıldızların gözüktüğü soğuk bir evde yaşamaktadırlar. Ailecek çok zayıflarlar, zira yiyecek ekmekleri yoktur. Anne baba çocukları için suyunu sıktıkları portakalın kabuklarını yemektedirler.
Ve nihayet Cemil Meriç yabancı diller okulunda görev alınca düzenli bir gelire sahip olurlar. Ancak onun için isteksiz ve şuursuz talebe toplumunda ders anlatmak tam bir işkencedir. 7 aydır hukuk fakültesinde Fransızca okutuyorum. Talebe perişan, dilini unutan bir nesil yabancı dili nasıl sevsin? Tüm bu gelgitler arasında birçok yolculuğa çıkan Cemil Meriç'in kendimi buldum dediği bir tren yolculuğu hayatının dönüm noktasını oluşturur. Trende bir üniversiteliyle tanışır. Sen bizden değilsin der genç adam. Ben onlardan değildim. Peki onlar kimdi? Kafasında büyük bir soru işareti uyandırmıştı bu genç. Kendi halkına yabancılaşmış Cemil Meriç'i yine onun tabiriyle mağarasından çıkartıp bu ülkeye getirmişti. Günler gelip geçiyor, Meriç'in küçüklüğünden beri devam eden göz rahatsızlığı iyice artıyordu. Tam 12,5 derece miyop olmuştu. Hipermetropu da ilerliyordu. 1954 yılı bir bahar günü. Misafirliğe giden Meriç ailesi evden ayrılma vakti gelince merdivenlere yönelmişlerdi. Cemil Meriç merdivenlerden inerken bir anda dengesini kaybetti ve aşağıya düştü. Zar zor toparlandığındaysa eşine şunları söyledi. Fevziye, elektrikler mi gitti? Hiçbir şey göremiyorum. Eşi bu sözlerine karşı gözyaşlarını tutamadı. Retinası çatlamış, katarakt önlenememişti. Tedavi için Fransa'ya gitse de maalesef o günden sonra kör kelimesi hayatından hiç çıkmayacaktı. O artık sevgili eşini, çocuklarını, kitaplarını, gökte uçan martıları hiç göremeyecekti. Ameliyat için hayallerindeki Paris'e gitti ancak Paris'i göremedi. Necip Fazıl'ın dediği gibi Allah'ın iç gözü iyi görsün diye dış gözünü kapadığı sahici bir münevver olmuştu Cemil Meriç. Ona tekrar hayat verense sadık dostu kitapları olmuştu. Tam 11.000 ciltlik kütüphanesi ona yeniden ışık olmuştu. Nitekim o dönemden sonra en büyük eserlerini yazmaya başlıyordu. Bu ülke, jurnal, ışık doğudan gelir. Cemil Meriç bir alimdi, bir dervişti. Bizi anlatırdı Cemil Meriç. Tarihimizi, insanımızı, medeniyetimizi. Eserlerini okuduğumuzda görmekteyiz ki tek gayesi uyuşmuş şuurumuzu uyandırmaktı. Türkiye'yi bizlerleştiren fikirleri anlatmaktaydı Cemil Meriç. Kızıl kağıdını örmüş İspanyol boğası gibi her düşünceye ve her düşünene saldırmak. Bu canım memleket bu yüzden bir cüzdanlar ülkesi. Sağ okumuyor, boşuna bağırıyorum, sol diyalogtan kaçıyor.
Büyük bir hesaplaşma vardı Meriç'in makalelerinde. Batı'nın ve Doğu'nun hesaplaşmasıydı bu. Bütün Kur'anları yaksak, bütün camileri yıksak Avrupa'nın gözünde Osmanlıyız. Yani İslam, karanlık, tehlikeli düşman bir yığın. Aynı zamanda gerçek bir tarihçiydi Cemil Meriç. Tarihimiz tepeden tırnağa değiştirilmelidir. Çünkü tarih kitaplarımız Haçlıların en büyük zaferidir. Murdar bir halden muhteşem bir maziye kanatlanmak gericilikse her namuslu insan gericidir. Bilmektedir ki kendi hazinemizden kaçıp sarıldığımız o sahte medeniyetin uydurduğu tarihti bunlar. Buna sebep olan sözlü aydınları anlatırdı Cemil Meriç. Kendinden utanan aydınlar topluluğu milletine ne getirebilir? Müslüman değildir, Türk değildir, Anadolu'yla hiçbir münasebeti yoktur. Türkçe aşçı bir adamdı Cemil Meriç. Bir dönemin Nurullah Ataç gibi uydurmacılarına şiddetle karşı çıkardı. Kamus namustur derdi. Divan edebiyatında roman yok. Niçin olsun? Batı'da ilk roman örnekleri fuhuşla doludur. İnanan pürüzlerini aşmış bir toplumda romanın ne işi olur? Üstadın evi bir medrese gibiydi. Dolar dolar boşalırdı. Hocanın her görüşten talebesi vardı. Kimi zaman talebeleri ona kitap okur, kimi zaman da o farklı konularda dersler verirdi. Evini, özel hayatını talebelerine sınırsız açabilen bir hocaydı Cemil Meriç. Hocalara örnek bir hocaydı. Derdi ki, gözlerimi kapadığım gün mezar taşıma yazılacak birkaç kelime. Bu adam aç kaldı ama insanlık haysiyetinden bir zerresini dahi feda etmedi. Bu büyük fikir adamı 13 Haziran 1987'de vefat etti. Tam 32 yıldır görmeyen gözlerini yeni bir dünyayı açmak üzere kapadı. Üstad Cemil Meriç'in mezarı Karacaahmet Mezarlığı'nda 8. adadadır. Hayat arkadaşı Fevziye Hanım'la yan yana serin serviler altında son uykusunu uyumaktadır. Bir çağın insanı olmak isterdim. Bir çağın, daha doğrusu bir ülkenin. İdrakimize vurulan zincirleri kırmak, muhteşem bir maziyi daha muhteşem bir istikbale bağlayacak köprü olmak isterdim. Kelimelerden, sevgiden bir köprü. Bizlere bu köprüyü armağan ederek aramızdan ayrıldı Cemil Meriç. Arkadaşlar, şunu unutmayalım ki Cemil Meriç'in ömrünü vermiş olduğu bu kavga Olimpos Dağı'nın çocukları ile biz Hira Dağı'nın evlatları arasındadır. Türk düşüncesinin büyük yazarı Cemil Meriç'i rahmetle anıyoruz. Ruhu şad olsun.